Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Tafta Tabiası'ndayız. Tafta Tabiası Erzurum'dayız. Ee, kamp kuracağız burada. Kamp çadırı aldık. Kamp çadırımız Husky Boston beş. Bunun e, kurulumunu sizinle beraber yapacağız şimdi arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi çadırımızın çubuklarını açıyoruz. Kutu açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Kargodan nasıl geldiyse o şekilde açıyoruz şu anda. O şekilde göreceksiniz. Biz evde bir kere açtık. Ee, evde kuramadık. Biraz büyük olduğu için odaya sığmadı arkadaşlar. O yüzden tekrar katlayıp koyduk. Şimdi burada açıyoruz tekrardan. Arkadaşlar içinden iki tane metal çıktı. Bu metal çubuklar ne işe yarayacak birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Bunları koyalım bir kenara. Normalde diğer çadırlardan çok daha kaliteli bir çubukları var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bayağı bir kalın. Diğer çadırların da e, elimde var çubukları. Onlardan da göstereceğim. Onlara kıyasla ne kadar kalın olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Yani gerçekten kalitesini belli ediyor. Bunu da koyalım şu şekilde ya da şöyle açalım. Arkadaşlar bu metal çubukların içindeki ip değil, lastik değil. Şu an gösteriyorum ama görünüyor mu bilmiyorum.
Çelik halat.
Çelik halat arkadaşlar. Normal çadırlardaki gibi lastik değil içi. Arkadaşlar kutunun içinden bir tane de çekiç çıktı. Çekicimiz plastik fakat iş görecek mi birazdan göreceğiz. Arkadaşlar çelik milleri bu şekilde yine küçük bir çanta yapmışlar. Açalım bakalım.
yirmi yedi tane çelik mil var arkadaşlar içinde. yirmi yedi tane çelik mil var. Birazdan çelik milleri de kullanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çadırımızı açıyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak içinden göreceğiz. Alt kısmı arkadaşlar. Üst kısmı arkadaşlar burası da. Tamir kiti çıktı arkadaşlar içinden bir tane de. Bu şekilde içine asmışlar. Gayet güzel. Tamir kitinin içinde ne var hemen gösterelim size. İp var arkadaşlar. İpleri çıktı. Şu kitleri yakından göstereceğim şimdi size. Şu şekilde tamir kiti çıktı arkadaşlar içinde. Çadırın çadırın kendisinden kare kare arkadaşlar. Bir tane metal aksam çıktı. Bu da ileride ne işe yaradığını daha iyi göreceğiz. Asmak için plastik şeylerden çıktı. İki tane arkadaşlar. Bir tane de bundan çıktı. Geri koyuyoruz yerine. Arkadaşlar bu diğer çadırlar gibi değil. Ee, öncelikle bu çadırı e, üst tarafını kuruyoruz. Daha sonra alt kısımlarını kuracağız. İçini kuracağız. Alt kısmını bir kenara alalım şimdi. Arkadaşlar çadırımızı kurduk. Bu şekilde oldu. Nasıl kurulduğunu bahsedeceğim. Biraz zor olduğu için aslında çok basit. Biz ilk etapta kurduğumuz için biraz zor kurduk. Bu şekilde arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Tam şu an tam yapmadık. İçini falan birazdan yapacağız. İçini de göstereceğiz.
Şimdi arkadaşlar e, bundaki püf nokta, önce mavi takılıyor arkadaşlar. Sonra diğer maviyi takıyoruz. Sonra kırmızı, en sonunda da siyah takılıyor arkadaşlar. O şekilde takarsanız yaklaşık on dakikada hazır olur. Şu şekilde içine girelim. Şimdilik daha tam kurmadık. O yüzden bu şekilde bir göstereyim size dedim. Altlarını kuracağız birazdan. Bu şekilde. Yani şu an arkadaşlar beş kişilik bir e, aile için ideal. Oturma yeri de ideal. Anca yani beş kişi anca sığar buraya. Arkadaşlar çadırımızın yatak odası kısmını yaptık. Hemen gösterelim. Şu şekilde, çok büyük olduğu için gösteremiyorum arkadaşlar tam olarak. Ama şu şekilde şöyle bir tane şurada, şuradan şöyle bir tane de şurada kapısı var arkadaşlar. Yatak bölümünün. Şuralarda arkadaşlar malzeme koymak için yer yapmışlar.
Sinek gelemez değil mi?
Buraya sinek giremez, evet Efe. Açıyoruz.
Böcek falan giremez, sinek de değil mi?
İçi de normal arkadaşlar, standart. Yağmur falan giremez buraya. Yağmurun girmesi imkansız. İç tarafında bir tül daha var arkadaşlar, şu. Bu e, soğuktan koruması için yapmışlar arkadaşlar. Çok soğuk olduğunda bu tülü çekebiliyoruz. Şurada hemen tekrar bir katta sinekliği var. Bu sineklik arkadaşlar. Bir tane de arkadaşlar rüzgar girmesin diye yer yapmışlar. Rüzgar girmesin diye ayrı bir yer yapmışlar. Şimdi salon kısmını kuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar son bölümde oturma odasının altını yaptık. Hemen gösterelim. Oturma odasının altı bu şekilde oldu. Ee, yatak odasıyla birebir şuraya tutturacak yer yapmışlar.
Baba.
Şu karşı taraf açık kaldı. Şu taraf da açık kaldı. Normalde buradan kedi tarzı e, küçük hayvanlar girebilir arkadaşlar. Yani e, kediden daha küçük e, yılan tarzı, akrep tarzı hayvanlar da girebilir. Burayı bu şekilde yapmışlar. Şurayı tamam güzel cırt cırt yapmışlar ama karşı taraf boş. Yani şu tarafta yok cırt cırt. Bu tarafta yine burayı kapı olarak kullanmışlar. Bu tarafta yine yok cırt cırt.
Bu kapının karşısında hemen gördüğünüz yerde yine kapı var arkadaşlar. Orayı da açabiliyoruz. Orayı da açabiliyoruz. Hemen şurada iki tane mil var. Bu milleri de e, şu şurayı sundurma olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar bu bölmeyi. Takmadık biz. Çünkü taktığımız zaman geri e, geri çıkıyor. Ona başka bir aparat yapmanız gerekiyor. Geri çöküyor iç tarafa. Şu şekilde arkadaşlar burada bir sineklik yapmışlar. Yani içeriye sinek buraya girer. Buraya sinek girer. Ama işte bir havalandırma tarzı bir şey yapmışlar. Çok soğukta şu kısmı e, kapatabiliyoruz. Şu kısmı kapatabiliyoruz. Burası kapanıyor. Serin olsun diye bu kısmı açıyoruz pencere tarzında. Yine e, şu kapıyı da açarsak şu pencereye pek gerek kalmıyor zaten ya. Bu tarafta arkadaşlar yatak odasında az önce de göstermiştim. Şuralarda raflar yapmışlar malzeme koymak için. Şurada iki tane kapı var. Kapıların dış tarafı sineklik, iç tarafı e, kapanıyor arkadaşlar. Soğuktan korumak için. İç tarafında şöyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. İki, e, ikiye bölüyor yani. Çocukların e, tarafı ayrı oluyor. Kendi tarafınız ayrı oluyor. Öyle bir şey yapmışlar. Hemen arka tarafta böyle bir pencere var küçük. Yine aynı şekilde o pencereyi kapatabiliyorsunuz arka tarafından. Cırt cırtını vurup kapatabiliyorsunuz. İçine kesinlikle su girme şansı yok arkadaşlar bunun. Su girme şansı yok. Fakat soğuk havada şuradan altlardan rüzgar girebilir. Ee, yine yatak odasının içi nasıl soğuk havada koruyucu olacak mı olmayacak mı onu bilmiyorum. Çok soğuk havada koruyucu olacağını sanmıyorum. Başka detay olarak size göstereceğim. Şöyle etrafında bir gezelim. Ben e, hepsini çakmadım demirlerin. Hepsi, demirlerin hepsini çaktığımız zaman biraz daha gergili oluyor. Ama biz e, sadece kurulum amaçlı yaptığımız için arkadaşlar hepsini de vurmadım. Kapının diğeri şurası. Şuradan yine bir kapı açılıyor arkadaşlar. Yani bu kapıların altından e, kedi, köpek vesaire küçük hayvanlar girebilir. Pek bu taraf korunaklı değil. Yani burada e, böyle bir çadır alayım da içinde on kişi atarız. Olmazsa salonda kullanırız derseniz soğuk bir ortamda veya e, yılan, akrebin bol olduğu bir ortamda burada e, yatamazsınız arkadaşlar. Burada akrep veya e, vesaire hayvanlar girebilir. Yatak odası çok korunaklı. Buraya hayvan tarzında hiçbir şey giremez. Sivrisinek dahi giremez arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar.
Bu kısımdan sonra daha farklı Artvin Şavşata'ya gideceğiz. Oraya kamp kuracağız arkadaşlar. Kamp kurduğumuzda daha detaylı havanın soğukluğuna göre ölçeceğiz. Acaba içeriye soğuk hava girecek mi? İçine e, şişme yatak alacağız. Şişme yatakla deneyeceğiz. Çift şişme yatak sığıyormuş içine. yüz kırk yüz kırk iki yüz seksen santimlik iki tane şişme yatak sığar arkadaşlar içine. Çift kişilik. Yani çadırdan memnun kaldınız mı diye sorarsanız e, şu an yeni kurduk. E, görünüş açısından güzel duruyor. Ama soğuk havalarda deneyeceğiz, bakacağız nasıl olacak. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.